Demek istersiniz?
Ya vallahi arkadaşlar çok üzüntülüyüz, çok üzgünüz.
Abi telefonları biraz geri.
Yani böyle ben birkaç gündür ailemden birisini e, kaybetmişçesine e, üzüntülüyüm. E, Vural e, çok can, çok, e, son derece e, arkadaş canlısı, e, güzel kalbi olan fakat yalnız bir arkadaşımızdı. İçine kapanık, böyle ufak tefek yalnızlıkları olan e, güzel bir arkadaşımdı, kardeşimdi. E, arada mesajlaşır, şakalaşırdık telefonda. E, yalnızdı ama. E, yalnızdı. Tabii bizim biliyorsunuz bulunduğumuz sektör e, etrafınız çok kalabalık gibi gözükür. E, etrafınızda çok fazla dostunuz, arkadaşınız varmış gibi hissedersiniz ama aslında yalnızsınızdır. E, Vural bu yalnızlığı yaşıyordu. E, ama güzel şeyler olacaktı. Ben e, duyuyordum yani güzel birkaç tane projesi vardı. E, kabul edilmişti. Çok heyecanlanıyordu. Ama nasip olmadı. Yapamadı. E, yalnız başına vefat etti. E, keşke yanında birisi olsaydı. Yalnızlık kötü bir şey. Özellikle belli bir yaştan sonra e, kötü. E, zaten içine de kapanık bir yapısı olduğu için e, Vural'ı Vural'a yetişemedik açıkçası. E, yani elimizi uzatamadık. Allah rahmet eylesin. E, üzgünüm yani.
Siz son dönemde görüşme şansınız olmuş muydu hiç kendisiyle?
Oldu. Yani bir beş altı ay kadar önce mesajlaştık. E, telefon istemişti benden yapımcının.
Hı hı.
E, mesajlaştık. E, videolarını takip ediyordum sosyal medyada. E, biraz açıkçası üzülüyordum. E, çünkü yalnızlığını gösteriyordu videolar.
Vefasızlıktan da çok bahsetmişti kendisi.
Evet. Ediyordu ama yani bu bir gerçek, bizim piyasamız böyle yani. Şimdi sizler de biliyorsunuz. Ee, popüler olduğunuzda herkes yanındadır, yanınızdadır ama e, biraz piyasadan uzaklaşın ki bence Vural en güzel dönemindeydi. Yani en olgunluk, en e, kendini daha güzel projelerle anlatabileceği bir dönemdeydi. E, ama olmadı. Olmadı. Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Ee, üzgünüz yani. Gerçekten çok üzgünüz.